Şimdi tam da söylediğiniz gibi zor bir maç olacaktı. Zaten neticede öyle de oldu. Ama şu bizi çok mutlu etti. Oyuncularımızın isteği, arzusu, gayreti. Ki son haftalarda daha önceki oynanan maçlarda bu isteği, arzuyu göremiyorduk. Tabii ki bunun sonucunda da skor geldi. Şans da tabii yardım etti. Onu da göz ardı etmeyelim. Ama inanırsanız galibiyetin bir şekilde yarılıyorsunuz. Galibiyet yolunda büyük bir yol kat ediyorsunuz. Bizim için çok önemli bir galibiyet oldu. Neticede derbi galibiyeti. Daha önce kaybettiğimiz puanların tabii ki çok büyük bir telafisi olmadı ama moral motivasyon açısından, futbolcularımızın özgüveni açısından, camianın mutluluğu açısından önemli bir galibiyetti. O açıdan emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Önümüzde yine bir süreç var. Adaylar adaylıklarını açıkladılar. Çok mutluyum. En az iki adayla ki bilmiyorum artabilirdi. Beşiktaş yeni bir kongreye gidecek. Biz hep şunu söylüyoruz. Demin panelde de söyledim. Bizler kongre Beşiktaşlısı değiliz. Biz ömür boyu Beşiktaşlıyız. Kim kazanırsa kazansın. O andan itibaren başkanımız o olacaktır bizim. Şu anki başkanımız Hüseyin Yücel'dir. Ona sevgiyi, saygıyı mutlaka göstereceğiz. Kusur etmeyeceğiz. Dolayısıyla bu süreçte de Beşiktaş'a yakışır bir şekilde güzel bir kongre sürecinin yaşanmasını talep ediyoruz, diliyoruz. Ki camia da böyle davranacaktır diye bekliyorum. Yani hakikaten anlamak mümkün değil. Yani bir meslektaşına bir oyuncunun bu şekilde müdahale etmesi, Rafa Silva'ya yapılan müdahaleler bugün geçen gün işte Barış'a yapıldı. Daha sonra belki başka bir oyuncuya yapılacak. Yani direkt olarak kırmızı kart çıkması lazımdı bana göre. Hakemin VAR'ın çağırmasından sonra kart göstermemesi, yani bizim yanlış gördüğümüz bir şey var, onu da bilmiyorum. Ama rengi, takımının rengi, oynadığı takımın kim olursa olsun, ne olursa olsun hiçbir futbolcuya bu şekilde müdahaleler olmamalı. Olursa da hakemler gereken cezayı mutlak vermeli. Bizim beklediğimizden çok fazla puan kaybettik. Bu gerçek. Yani gerçeği söylemek gerekiyorsa bundan, yani bunu görmemiz lazım ama biraz fikstür dezavantajımız da vardı. Bundan sonraki maçlarda yakalayacağımız bir seri galibiyet bizi tekrardan zirve için söz konuşma hakkı verecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.